Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere G T A San Andreas'in yepyeni bir bölümüyle devam ediyoruz ve arkadaşlar e, şimdi araba hoplatma görevini e, önemsemedim ve çekmedim. E, Cesaret Panda'nın görevini de çekme, çekmeyi düşünmüyorum. Ama belki çekerim. E, Cesar'ınkini. Şimdi Ryder mı Big Smoke mu diye düşündüğüm zaman Ryder. Ryder'ın görevini çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar ara videoların sesleri geliyor.
Damn. I
Man, what you doing? Digging graves?
gotta get that. Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn! Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it.
Ya hala uğraşıyorsun ya. Bırak şunları.
Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look. Get in, fool.
Anladık anladık hadi. Radyo sesleri de geliyor. Arkadaşlar radyo sesleri de geliyor. Ama ben radyoyu kapatacağım. Ee, böyle ileriki bir sonraki bölümde radyoyu dinletirim.
Where is this old motherfucker? Where the hell is
Relax, man. We ain't there yet.
he?
Şimdi dinlemeyi düşünmüyorum.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Nedenini sormayın.
Shut up.
Oh fuck.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
Çekil. İleriden dönelim ya. Aynen ileriden dönelim. Hiç şey yapmaya gerek yok. Şu aradan dönebiliriz. Hadi bas hadi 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 hadi.
Cabrón, you're tapado.
Devam edelim. Arkadaşlar artık farklı bir programda video çekiyorum.
Bundan dolayı da e, eski programı kullanmadığım için, yani Camtasia gördünüz zaten. Camtasia kullanmayacağım. E, çünkü otuz günlük süresi vardı ve hmm, şey istiyordum. Şifre işte. Öyle şeyler istiyordu. Ben dedim şifresini bulan bulmayı denedim, yapmayı denedim, yok olmadı. Süresi de bitti zaten.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Ben de Fraps'e geçtim. Fraps'a.
Yeah, yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard.
Ninja takım.
Shut up!
He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go.
Çok hassas lan uzunluğu.
I'll keep watch.
Sol alt tuşuna basarak yürürsen daha az ses çıkarırsın diyor. Çok ses çıkarırsan adam uyanır diyor. Noise maksimuma geldiğinde adam şey, uyaracakmış herhalde, bilmiyorum. Öyle bir şey. Ya siz e, çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Hmm. Serimiz on beş dakikadan uzun sürecek gibi gözüküyor bana. Yani, ay, serimiz diyorum. Bu video on beş dakikadan uzun sürecek.
Keep it coming, C J.
<laughs> Fail ya, tam fail'lık. Arkadaşlar bu seri on seri nerede? Ya bağımlısı oldum ya, tövbe tövbe. Arkadaşlar şimdi ıı, ıı, bu videomuzda on beş dakikadan uzun sürecek çünkü on beş dakikadan uzun sürmesi nedeni bir beş dakika içinde bütün hepsini, çünkü ben bütün hepsini taşımayı düşünüyorum. üç tanesini taşıyınca e, şey bilmemizi söylüyor, tamam da ee, ben hepsini taşıyacağım. En azından ne bileyim, belki daha başarılı gibi bir şey oluyor.
What I tell y'all?
Yani size göstermek amacıyla.
He making a killing.
Hmm, neyse devam edelim. Burada çok ses çıkarır. Burada yavaş gidin. Alta basarak gitmeyin orada. Böyle W'ye tek tek basarak gidin. Çoğun, çoğumuzda o sorun oluyor arkadaşlar. Hmm, ne sorunu? Burada çok hızlı koşuyor. Yani birden normal W ile koşma yerine şekline geliyor. Arkadaşlar burada yavaş tek tek böyle yapın. Bilmiyorum, onda bug oluyor galiba, bir şey oluyor ama.
You a natural housebreaker, homie.
Evet. Ya arabaya bin, ya bir tane daha bundan al diyor. O kutulardan ya bir tane daha alacaksın diyor. Ya da arabaya bin diyor işte. Yani biliyorsunuzdur. Arkadaşlar ilk bölümlerde size anlatamam şey böyle ara videoları e, sesli ve şey görmediğim için, yani oyunun orijinal olmadığından dolayı özür dilerim. Ee, oyun orijinal olmadığından dolayı sesler gelmiyor. Böylelikle şey oluyordu. Hmm, siz de anlamıyorsunuz. Alt yazılar şey olmuyor. İyi olmuyor. Bazı yani en azından şeyi görelim diye. Yani komik durumlar oluyor. Gülünce alt yazıdan önce anlarsak gülüyoruz. Yoksa bir şey anlamıyoruz. Tabii İngilizceyi de pek anladığımız söylenemez. O ayrı ama en azından içinden birkaç kelime biliyoruz.
There's plenty more in there, homie.
Adamın dibine kadar girmeyi düşünüyorum. İşte bana bakmadım lan, bir şey var mı tavanda? İlgi çekici bir şey. Geldik. Son üç dakika. <laughs> Son üç dakika kaldı. Güneşin şey yapmasın. Yani oyuna göre üç saat. Ama bize göre dakikalar oynuyor. Saat altı gibi sanırım. Adamın dibindeki adamın dibindeki son kutuyu da alalım.
Take him for everything you can get.
Bitsin bu iş. Hay. Neyse ki daha ilk bir kez oldu. Yani birkaç, bir kere daha böyle full de olsaydı. Yok. Bir kere full de olsaydı az önce orada. E, biraz daha ses olduğunda uyanacak adam. Yani şu an adam derin uykuda gibi bir şey. Biz şey yaparsak orada ses çıkartırsa derin uykudan çıkıyor. Yani hassas seslerde uyanıyor gibi bir şey. Abi üstünü örtseydin ya. Yazık adama, örtse miyiz? <laughs> Üstünü örtsek mi? <laughs> Neyse. Saçmalamayalım.
Evet arkadaşlar ve bitti diyorum. Tamam. Tamam. Hadi gidelim. Eğer arkadaşlar geç kalsaydık polisler gelecekti.
Move, chump boy.
Ee, ya yak- bildiğim kadarıyla ya yakalıyor ya da
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
ben niye buradan niye ineyim ya?
I'm on it. Seriously, Ryder, man.
Ya polisler yakalıyor arkadaşlar
You gotta give up them sticks.
What?
ya da geliyorlar işte ateş ediyorlar.
Man, I give up the water if you give up being a buster.
Biz de hemen kaçıyoruz. Sanırım hemen onlar
Hold it right there, homie.
Buster?
öyle ateş edince biz kaçıyorduk falan
Forget it.
Forget you, fool.
işte. Öyle bir şey işte.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
Evet, şimdi şuradan kestirme yoldan gidelim. Evet. Ve giriş. Dur abi. Ticari sağa çek. <laughs> Ay.
You see, I told you. Simple.
Evet arkadaşlar, e, bu bölümden sonraki
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
bölüm e, devam edecek. Bir dakika. Hmm, Ryder'ın bütün görevi. Ha, arkadaşlar şimdi e, bu burada ne dediğini anlamadım ama şimdi bundan sonra hırsızlık yaparak e, para arttıracağım. Ammunition açıldığındaki bölümden sonra ki bölüm on beş on altı dakika olacak ve on beş on altı dakika içinde hırsızlık yapacağız. E, para biriktirmek için bayağı bir
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, homie.
e, ev şey yapacağız, soyacağız.
Just think about what I said.
Hatta şimdi eve dönerken bir hırsızlık aracı alalım. Hırsızlık aracı.
Be intelligent. Don't make a big deal out of this.
O hırsızlık aracı alalım. O hırsızlık aracını alalım. Yani hırsızlık aracı dediğim hani şu az önce kullan az önce kullandığımız araba.
Let's go, let's go!
Bunu alacağız. Alacağım. Ee, ve garajıma koyacağım. Ee, niye? Ee, niyesi var mı? Abi, e, Ammunition açıldığında çok paraya ihtiyacımız olacak. Bu kadar para hiçbir şeye gitmez. Anca bir yelek alabiliriz bu parayla. Başka bir şey yaramaz. Ha, bir de belki şu an elimdeki olan silah.